Meraklı bir kişi misinizdir? Eğer cevabınız evetse aklınıza hiç şöyle bir soru takıldı mı? Bu demiri gördüğünüzde veya bu suyu gördüğünüzde demir bu kadar sertken bu su nasıl her şekle girip her delikten geçebiliyor? Demiri çok rahat elimde tutabiliyorum. Suyu tutamıyorum. Sırf bunun için elimdeki bir çeşit testiyi icat etmişim. Görünmüyor bile ama hava neden yere düşmüyor? Peki tuz neden dilimi yakıyor? Ve en sonunda sorduğumuz soru: demiri, suyu, havayı, tuzu birbirinden ayıran ne? Nasıl birbirlerinden farklı özelliklere sahip oldular? İşte bundan iki bin beş yüz yıl önce fen dersleri verilmezken, mikroskoplar da bilinmezken Leukippos adında Yunan bir felsefeci o dönemin şartlarında verilebilecek en yakın cevabı verdi. Nesneleri, maddeleri incelemeye başladı ve en sonunda şunu fark etti. En sert kayalar bile zamanla suyun altında aşınıyordu. Yani maddeler diğer maddelerle karışma eğilimindeydiler. O zaman su da kayalar da görünmeyecek kadar küçük parçacıklardan oluşmalı diye düşündü. Sonunda defterine küçücük bir tanım cümlesi yazdı. Her madde çok ufak, bölünmez parçaların bir araya gelmesiyle oluşur. Bundan yüz yıl bile sonra bu fikre karşı olanlar dört farklı hal buldular. Adlarını element koydular, bilime sundular. Leukippos dört element kuramını mantıklı bulmadı. Öğrencisiyle birlikte o farkında olmasa bile her şeyin teorisine giden yolun kapılarını araladı. İlerlemeye devam etti. Leukippos'un öğrencisi bu en küçük ve en temel yapı birimine bir isim koydu. Atoma adını veren Demokritos, Yunan dilinde bölünemez anlamına gelen atomos kelimesinden atomu türetti. Aynı isimle atomculuk okulunu kurdular. Böylece sadece atom modellerinin değil, bütün modern fiziğin temellerini atmış oldular. Demokritos atomu hocasından daha ayrıntılı inceleyip kendi atom modelini, ayrıca ilk atom modelini oluşturmuş oldu. Ona göre yaratılmamış, değişmeyen, yok olmayan ve her şeyi oluşturan maddenin özü atomlar. Her maddenin atomları farklıydı. Farklı atomların farklı çeşitlerde ve farklı yoğunluklardaki atomları. Farklı yoğunlukta dedim çünkü atomların arasında boşluklar olduğunu da hipotezine ekledi. Yani Demokritos'a göre bu zincirin tıpkı halkaları gibi birbirine daha yakın çengellerle birbirine geçmiş geometrik atomlardan oluşuyordu. Su daha pürüzsüz ve küre atomlardan, hava daha hafif ve hareketli atomlardan, tuz gibiler de dilimizi yaktığı için sivri ve keskin atomlardan oluşuyordu. Atom modelleri tarih boyunca da gelişmeye ve giderek doğrulaşmaya devam etti. bin sekiz yüz üç Dalton'un parçalanamaz küresi, bin sekiz yüz doksan yedi Thomson'ın üzümlü keki, bin dokuz yüz on iki Rutherford'un ilk halkalı atomu, bin dokuz yüz on üç Bohr'un elektron sıçramalı modeli, bin dokuz yüz otuz modern atom teorisi. iki bin beş yüz senedir atomları anlamaya çalışıyoruz ama hala tam anlamıyla anlayamadık. İçeri girdikçe, derinlere indikçe her şey daha da karmaşıklaştı. Denklemler uzadıkça uzadı ve en sonunda evreni iki teoriye indirdik. Görelilik ve kuantum teorisi.
Görelilik makro evrenleri, kuantumda mikro evrenleri işletiyor dedik. Makro evrenleri, güneşi, yıldızları, kara delikleri görelilikle, mikro evrenleri, atomları, kuarkları da kuantumla açıkladık. İkisi de oldukça anlaması zor ve gayet tutarlı kavramlardı. Ama vakit geçtikçe iki teori de evreni açıklamak için fazla gelmeye başladı. İki teoriye gerek var mıydı? Evren tek bir teoriyle, tek bir kuramla açıklanamaz mıydı? Ve iki kuramı tek bir kurama indirmeye karar verdi. Eğer evrenin bir yarısını oluşturan kuramla diğer yarısını oluşturan kuramı birleştirirsek tek bir kuram elde edemez miydik? Edemedik. Tek başına çalışan kuramlar bir araya getirince tutarlılığını kaybediyordu. Kaybediyordu. Sayfalarca yazılar yazıldı, tahtalarca hesaplar yapıldı. İki kuramı birleştiremedik ama arada bir köprü kurmayı başardık. İşte bu yüksekçe iki tepenin arasındaki köprüyü bir kurama dönüştürüp bir isim verdik. Sicim. Artık bir nebze de olsa yapabiliyorduk. Uzayı ve zamanı bükebilecek büyüklükteki nesneleri onları oluşturan atomlarla açıklayabiliyorduk. Ama hala bir şeyler eksikti. Denklemin bazı yerleri hala boştu. Açıklanamamıştı. Açıklamaya çalıştık. Denklemleri doldurmaya çalıştık ve altı ayrı sicim kuramı oluşturduk. Bunları da birleştirdik ve sonunda karşımıza çıktı. En büyük kara deliklerden sicimlere kadar. Bütün evrenin teorisi. M teorisi. Eğer bu kuramı da tamamen anlayabilirsek, açıklayabilirsek, evrenin en temel kuramını açıklayabilirsek her şeyi, sadece nesneleri değil, sadece atomları, yıldızları değil, yer çekimini, elektromanyetizmi, hatta zamanı tek bir denklemle işleyebilirsek, öngörebilirsek neler olur? Zamanda yolculuk, ışınlanma, belki evrenin sonu. Zamanda yolculuk, ışınlanma gibi kurgu bilimler bize hep çekici gelmiştir. Ama şu anda olduğumuz teknolojiye bile bir baksanıza. Telefonlar, bilgisayarlar, tıp cihazları, uzay mekikleri. Bu noktaya yaklaşık iki milyon yılda geldik. iki milyon yılın sonunda bu kadar teknolojiyle beraber her şeyin teorisini bulmaya yaklaşıyoruz. iki milyon yıl önce sadece bu vardı. Wi-Fi, Bluetooth, internet, elektrik hepsi buradan çıktı. Sadece buradan roketler ürettik. İçine keşif aracı koyup uzaya gönderdik. İşte bizi diğer canlılardan ayıran özelliğimiz bu. Fillerden, balıklardan, koyunlardan, sincaplardan ayrılan özelliğimiz bu. En başından beri bizi bu noktaya getiren mucitler, düşünürler, bilimciler. Sadece karnını doyurmakla, hayatta kalmayla yetinseydi, taş devrindeki mızrağı, oku, ateşi bulmaya zahmet etmeseydi, tekerlek bulunmaya zahmet edilmeseydi, mağaralardan çıkıp mimariyi geliştirmeye zahmet etmeseydik, bu noktalara gelebilir miydik? Ateşi bulan adama dememişler midir? Kalk, avlan. Öyle yapsaydı, elindeki ağaçtan yapma delgiyi bir kenara fırlatıp gitseydi bu noktalara gelebilir miydik? Leukippos. Düşünmek yerine yiyip içip yatıp uyusaydı, diğer düşünürlerin beddualarına, alaylarına kulak assaydı, suyun kayayı aşındırmasını göz ardı etseydi, öğrencisini kovup atomculuk okuluna mührü bassaydı bu noktalara gelebilir miydik? Öğrencisi Demokritos atoma adını verip ilk atom modelini oluşturduğunda Platon'un lanetlerine ve kitaplarının yanması için ettiği dualara kulak asıp düşüncesinden vazgeçseydi bu videoyu izleyebilir miydik? Abone olabilir miydik? Sicimi bilebilir miydik? Bu noktalara gelebilir miydik?